Vermeyeceğim, vermeyeceğim, benim değil mi? Vermeyeceğim, koruyup gitse de vermeyeceğim, inat değil mi? Vermeyeceğim, <gülüyor> vermeyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba. <gülüyor> Şu an bir videyim. çıktım. Gidiyorum. Arabanın müziği açılmıyor. Bilmiyorum neden açılmıyor. <laughs> fakirler ölsün porçtan selamlar demek istemiyorum. Sadece selamlar. Çünkü sonra çıkarayım da gözlerimi gör. <laughs> sonra fakir insanlar kıskanıyor. Laf atıyor. Çekemiyorlar. Babam hasta Amerika'ya gidiyor. İsteyen benimle gezmelere gelebilir. Buradan herkese sevgiler gönderiyorum. Everybody Facebook. Uf, çok sıcak ya. Hava çok sıcak bugün. Nasıl olmuşum? Tatlı mıyım? Tatlı oldum değil diyeyim? Neyse. Saçmalamayalım artık. Yüzümde gene sıfır makyaj var. Şimdi ben dikkat etmem lazım. Araba babamın olduğunda e, kaza yaparsam kötü olur. Kameraya gene bakıyorum. Aslında umurumda değil. <laughs> umurumda olsa böyle bir durumda olmazdım. Dikkat etmemiz lazım. Everybody Facebook. Öpüyorum hepinizi. kalın.